Türkiye güne yine sıkı yönetim dönemlerinde FETÖ'nün yürüttüğü Ergenekon dönemini hatırlatan bir yeni şafak operasyonuyla uyandı. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya, Adana ve Adıyaman Büyükşehir Belediye Başkanları Sayın Zeydan Karalar, Sayın Muhittin Böcek ve Abdurrahman Tutdere gözaltına alındılar. Herhalde yakında dışarıda hiçbir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı kalmayacak. AK Partili belediye başkanlarının yargıya iletilen dosyaları ise incelemeye alınmıyor. Uzun yıllar Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan ve kendi partisinin kurucuları, genel başkan yardımcıları, başbakan yardımcıları tarafından yolsuzluk iddialarıyla kamuoyu önünde defaatler suçlanan Melih Gökçek'le ilgili Türkiye'de yargı tarafından bir soruşturma başlatılmadan herhangi bir belediye başkanı ile ilgili yapılacak soruşturmanın kamuoyu vicdanında karşılığı yok.